Zeynepköy Şarküteri, Akhisar'da ikinci şubesini hizmete açtı. İlk olarak Atatürk Mahallesi'nde faaliyetlerine başlayan Zeynepköy Şarküteri, şimdi Reşat Bey Mahallesi yüz yetmiş dört Sokak'ta Bülent Ciğeroğlu Kültür Salonu'nu geçince köşe başında. Yeni şubesiyle Akhisarlılara daha yakın. Açılışa özel fiyatlarla müşterilerini bekleyen Zeynepköy, taze süt ürünlerinden el yapımı salçalara, doğal peynir çeşitlerinden günlük manav ürünlerine kadar geniş bir yelpazede hizmet veriyor. Tek noktadan tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz Zeynepköy Şarküteri, lezzet ve kaliteyi bir arada sunuyor. Yeni şubemize herkesi bekliyoruz.